Merhaba değerli izleyicilerimiz, Emanet dizisine hoş geldiniz. Nana ve Yaman Nedim'in elinden kurtuldular fakat maalesef Nana tekrardan Nedim'in elinde. Nana şu anda Nedim'in elinde esirdir fakat Yaman ne olursa olsun Nana'yı kurtaracak. Nedim Nana'yı uçurumun kenarına götürecek ve orada Yaman'ı tehdit edecek fakat Yaman bunlara asla boyun eğmeyecek ve Nana'yı Nedim'in elinden kurtaracaktır. Nana ve Yaman birbirlerini gerçekten çok seviyorlar ve Yaman asla Nana'ya zarar gelmesine izin vermeyecek. Nana ve Yaman'ın bu aşklarına kimse engel olamayacak ve gerçekten bu ikili çok mutlu olacaklar. Nedim Nana ile uğraşmaya devam edecek ve Nana'nın onun olmasını istiyor fakat böyle bir şey asla olmayacak çünkü Yaman böyle bir şeye asla izin vermeyecek ve Nana'yı kesinlikle Nedim'den uzak tutmaya çalışacak. Nana da aynı şekilde Yaman'ı çok sevdiği için asla Nedim'e yaklaşmayacak ve Nedim'in de kendisine zarar vermesine asla izin vermeyecektir. Nana ve Yaman'ı artık çok güzel günler bekliyor ve artık kesinlikle bu ikilinin arasına kimse giremeyecek ve ilerleyen bölümlerde ise Nana ve Yaman'ın çok mutlu olduğunu ve evlendiklerini göreceğiz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. İyi seyirler.